Amma da zormuş oğlum bu puzzle'ı yapmak. Sen nasıl yapıyorsun tak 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 ya? Vallahi ben beceremedim ha. Yusuf Ayaz, şu siyah poşet ne kapının üstündeki?
Bilmem. Noel Baba mı geldi?
Allah Allah. Noel Baba mı? Oğlum daha yeni yıl gelmedi ki. Noel Baba mı getirdi onu acaba?
Evet.
Ne diyorsun ya? Aa, çok heyecanlandım şu anda.
Ben de.
Puzzle'ı döktün heyecandan ya. <laughs> Heyecandan puzzle'ı döktük ya. Yusuf Ayaz oğlum, Noel Baba bizim evimizi nereden buldu da o poşeti getirdi? Ben çok şaşkınım şu anda. Yusuf Ayaz, bir bakalım mı onun içine?
Bakalım gel.
Oğlum ben çok merak ediyorum şu anda. Ama şu puzzle'ı toplayalım öyle, gel gel. Şu puzzle'ı toplayalım da öyle gidelim. O poşetin içinde ne var acaba? Noel Baba ne getirdi acaba? Yusuf Ayaz, çok merak ediyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi hızlı toplayalım da. Hadi ben de yardım edeyim. Eyvah düşme. Heh, ben de yardım edeyim. Şunu da alalım şuradan. Şunları da koy üstüne. Heh, bunları da koy üstüne babişko. Tamam. Şu puzzle'ı şuraya koyalım. Yusuf Ayaz bekle oğlum, birlikte alacağız onu, tamam mı? Dur dur dur. Dur oğlum, herhangi başka bir şey de olabilir bunun içinde. Dur bakalım. Şöyle bir alalım bakalım. Aç bakalım şu poşetin içini ne varmış. Çok merak ediyorum. Dikkatli aç bak ama. Aç bakalım içini. Açamadın mı? Dur şuradan açacağım. Heh. Aç bakalım ne var içinde?
Ben de açayım üstünde.
İçinde ne varmış? Aç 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 aç.
Bir tane kelepçe.
Allah. Allah Allah. Şunu şöyle bir kenara koyalım bakalım. Başka ne varmış? Aa Yusuf Ayaz, ne güzel bir oyuncak çıktı içinden.
Sihirli mi bu?
Aa, küreye benziyor ama bu başka bir oyuncak herhalde. Bu değişik bir oyuncak Yusuf Ayaz.
Bilmem.
Değil mi?
Hı.
Allah Allah. Küre mi desen? Yusuf Ayaz şuna bir al bakalım, küre mi oyuncak mı bir de sen bak. Şöyle bir kenarlarına falan bir bak bakalım.
Şuraya basınca ne olacak?
Bas bakalım. Aa Yusuf Ayaz ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Oğlum o da ne ya Yusuf Ayaz, bu oyuncak değilmiş, sihirli küreymiş. Baksana her taraf ineklerle eşeklerle doldu. Eyvah. Yusuf Ayaz dikkat et, üstüne basacaklar oğlum. Ya bu Noel Baba bizi kandırdı galiba. Oyuncak diye bize sihirli küre getirmiş Yusuf Ayaz. Eyvah şuna bak. <laughs> Siyah beyaz bir tane inek var, bir tane eşek var. Yusuf Ayaz bunları nasıl göndereceğiz buradan babacığım?
Sihirli küre.
Oğlum sihirli küreyle biz nasıl getirdiğimizi bilmiyoruz ki, nasıl göndereceğiz sen biliyor musun?
Bilmem.
<laughs> Eyvah Yusuf Ayaz, bunlar burada kalırsa var ya ben yaşayamam burada.
Ben de.
Ben giderim buralardan.
Burada yaşarım.
Ben giderim buralardan. Şuna bak ya Yusuf Ayaz, resmen üstümüze üstümüze geliyorlar.
Burada yaşarım.
Oğlum şunu bir al bakalım, bir daha dene, belki giderler ya. Yusuf Ayaz bir bak sağına soluna oğlum. Gidiyorlar mı? Yok ya, hala buradalar Yusuf Ayaz. Biraz daha çevir üstünü böyle ovala, belki çalışır. Ovala ovala ovala. Yusuf Ayaz çalışıyor sanki, bir tanesi gitti. Hadi biraz daha. Oh Yusuf Ayaz gittiler oğlum. Oh, onu bırakalım.
Hey polis!
O ne ya? Oğlum sana da mı sihir yaptı Noel Baba?
Polis!
Eyvah! Sihirli küre ne oldu? Yusuf Ayaz'ı polise çevirdi. Eyvah! Aa, o da ne? Yusuf Ayaz bana kelepçe mi takıyorsun? Aa, polis! Ne yapıyorsun? Yusuf Ayaz ne oluyor oğlum? Aa, polis abi. Eyvah! Beni yakaladı ya. Yusuf Ayaz ne oldu? Oğlum şu sihirli küreyi almam lazım şuradan. Sihirli küre adamı polise çevirdi. Eyvah! Yusuf Ayaz. Hah, aldım sihirli küreyi. Sen şimdi görürsün. Hangi düğmeydi? Hangi düğme?
Hapse attım.
Ha, eyvah, hapise de girdik. Hangi düğmeydi bu ya? Hangi düğme çalıştırıyordu bu sihirli küreyi? Adam geldi beni tutukladı. Polis sanıyor kendini Yusuf Ayaz ya. Eyvah, şu düğme miydi? Şunu bir çevireyim. Dönmüyor da ya. Ya Noel Baba nedir senden çektiğimiz? Neden böyle şeyler yapıyorsun? Neyse şu üstünü biraz ovalayayım. Hadi. Heh, çalıştı. Yusuf Ayaz normale dön. Tamam <laughs> Yusuf Ayaz normale dön. Çocuklar ben bu gidiyorum. Yusuf Ayaz kendini kaybetti. Sihirli küre Yusuf Ayaz'ı çok değiştirdi. Kendini polis olduğunu sanıyor. Çocuklar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar. Kendimi kurtarmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eyvah.